Ben Arızalı Enderman bu birlikte.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bugün birlikte Brawl Stars'ımızın yanımda Esma var. Selam Esma.
Selam. Natavat oynayalım, şey oynayalım.
Bir dakika lan, yeni etkinlik açılmış.
Dur bir dakika.
Ne kaldı sen açabilirsin.
Knockout. Knockout sende niye yok?
Ne kaldı? Ne kaldı bende yok.
ID yok sende.
Aynen ay diyor.
Sana ID açalım. Ama videoda değil.
Bir dakika lan.
Videoda senin şeyini görürler, hesabını.
Bana ne, çift hesaplaşma hazırım.
Hadi. Söyleseydin futbol topu oynardık.
İrem nerede?
Savaş topu.
Diyecektim de.
Ben Muhammed Türk videodayım.
Savaş topu. Çift hesaplaşma açtım, üzgünüm.
Tamam.
İrem öyle mi?
İnşallah internet kasmaz. Hayır.
İnşallah. İnternet kasmış, geride bastık. Bastık yani, başladık.
Poco'yu oynuyorsun hala.
Dur El Primo.
El sene, el sene.
Öl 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 El Primo. Muhammed ölme.
Allah belanı, ben öldüm.
Sakın ölme. Muhammed benim canım az.
Lan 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 lan.
Adam bana bir kere vursa öleceğim.
<laughs>
Niye öldün?
Ali yine hoş geldin.
Beni o kolt öldürdü.
Eksi 2 kupa ne ya? Arkadaşlar nasıl oynamamanız gereken şeyi söyledik.
Ben çevrim dışım, ben çevrim dışı değilim.
Sunucuya değil. Arkadaşlar nasıl oynamamanız gereken Bekle.
Son ekrandayım ben. Tamam.
Tamam, sana savaş topunu önerdim. Şimdi dur bekle.
Savaş topu.
Heh.
Tamam.
Hazırım.
Sen bana can vereceksin şimdi.
Mehmet.
Bir şey diyeceğim.
Mehmet oyun başladı, ben daha başlamadım.
<laughs> Oyun bozuldu arkadaşlar, ben durdururum.
Oyun başladı. Mehmet benim savaş topum bozuktu. Unuttum sana söylemeyi. Tamam ben geldim oyuna, yeni geliyorum da.
Bir dakika. Ha, tamam. Zaten varsın sen burada. <clears throat> Ultim boşa gitti. Çünkü ultimden bir mermi gitti.
Ultim boşa mı gitti?
Tam bir mermi geldiğinde.
Mehmet.
Ben kurtardım topu. Ben kurtardım topu. Ben kurtardım topu. Al sana, al sana, al sana.
Oha, evimizin önünü yıktılar. İstedikleri zaman topu açarlar.
Allah belanı. Göreyim mi?
Arkadaşlar sizin gücünüzü canınızı çoğalttım. Evet evet.
Top aldı, top aldı, top aldı. Top aldı.
Evet, Hacker Mami gol attı.
Hacker Mami gol attı.
Son saniye attın ha. Öl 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 öl.
Topu aldı ama ben gol.
Evet arkadaşlar canınızı çoğalttım. Son saniye aldım ben.
Son anda.
Ya topu bana ver. Yıldız oyuncu ben.
İstiyor musun? Al.
Evet. Salak niye atıyorsun?
Sana doğru attım.
Alsana. İstemiyorum ben.
Attım, attım, son saniye attım ve gol.
Hacker gol attı. Maç bitti.
Savaş maç bitti. İnşallah yıldız oyuncu. <gasps> Bu çocuk hiçbir şey yapmadı. O çocuk mu oldu yıldız oyuncu?
Adam hiçbir şey yapmadı. Adam öyle boş boş durdu ama yıldız oyuncu oldu. Maalesef ki.
Tüm golleri resmen
Bir dakika,
Evet.
Muhammed.
yeni mi? Yeni bir şey geldi.
Çift hesaplaşma oynayalım.
Yeni bir şey gelmiş. Ödüller, görevlerde mi yeni bir şey?
Hesaplaşma.
Hesaplaşma.
Ben başka bir tane karakter seçeceğim. Ne seçsem?
Ben hazırım.
Ben sevmedim. Nita. Seçtim, Nita'yı seçtim. Evet tamam.
Hazırım ben.
Ben de hazırım. Hazır olamıyorum.
50 kere basma öyle hazır ben de <laughs> tamam bastım.
Nita'yı seçtim.
Hızlı atış sabit duran düşmanlara karşı etkilidir. Hem normalde hem de süper saldırıda iki atış modeli vardır.
Arkadaşlar güzel güzel oyunlar biliyorsanız önerin.
Dokunarak hızlı atış yapabilir veya özel gücünü kullanıp atış.
Arkadaşlar bildiğiniz güzel oyunlar varsa önerin. Yorumlar kısmına bırakın yani.
Ben Nita.
Gel aşağıda üçlü vardı, onu öldürek. Aha bak bu adamı öldürürsek zaten iki tane gelir. Ölme az.
Ya. Kute kute.
Öldün mü?
Evet.
Aa, ölmemem lazım.
Kute. Biz bence hesaplaşma açmasak daha iyi.
Öldüm ben. Çiki eksi iki yiyoruz. Elmas kapmaca oynayalım mı? Savaş topu bende biraz bozuk da.
Ben son ekrandan çıkamıyorum. Çıktım sonra.
Elmas. Poco'yu sakın seçme.
Bence Nita güzel değil. Ben sevmedim.
Ben Poco'yu seçmek istiyorum.
Ben de Poco'yu seçmişim, olmaz.
Sen bana hiç can vermiyorsun. Bence ben Poco olayım. Ben hep sana can veriyordum.
Tamam o zaman ben de Barley olurum.
Bence Poco olun.
Bence büyücü Barley.
Ben ikiniz de Poco olun. Olmuyor mu?
Tamam büyücü Barley'i seçtim. Ha olmuyor.
İkimiz Poco olduğunda oyuna girilmiyor.
Takım arkadaşı olduğumuz için aynen oyuna girilmiyor. Bir kere El Primo'yu seçeyim dedim. Oyuna girdim. 3 takım arkadaşım da El Primo'ydu. Karşı takımdan da bir kişi El Primo'ydu. Diğer ikisi bilmiyorum, hatırlamıyorum.
<laughs> Şuradaki el acaba El Primo mu?
Hazırım ben.
Tamam.
Tam hazır değilmiş.
Elinde nedense tavşan var.
Hazır değilim. Benim hazırdım. Hadi.
Büyücü Barley oldu. Büyücü olduğum için şapkadan tavşan çıkarmışım.
Bro. Bro ne demek arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bro kavga demek. Yani Brawl Stars'ta kavga yıldızlar demek. Stars çünkü yıldız demek.
Star yıldız.
Muhammed ölme, Muhammed ölme, Muhammed ölme.
Star yıldız demek ki S takısı gelince
Ölme.
Ya adam hızlı atsa biliyordu.
lar iki geliyor. O yüzden savaş takımları.
Muhammed niye elmas şeyi seçmedin? Elmas seç dedim ya.
Savaş.
Allah belanı versin. 3 kupam gitti.
Benim eksi iki kupam gitti.
Bir bence hiç.
Elmas kapmaca, savaş topu değil.
Savaş topu.
Savaş topu bende biraz kasıyor. Muhammed savaş topu değil ha, tamam hazırım.
Ya savaş topu değil. Ya ben dedim.
Savaş topu, savaş topu,
Acaba.
2 kişi.
savaş topu, çok musun savaş.
4 kişi bulundu.
4 kişi bulundu, 6 kişi bulundu.
2 kişi de 6 kişi tamam.
Tamam.
Dünyada şu an bizimle aynı anda giden insanlar bile vardır.
Geldikleri ama.
Var mı bana yok mu kurt?
Buraya gelen kişi ölecek.
Savaş.
Evet öl, öl, öl.
Can isteyen var mı can?
Gelirlerse mahvederim. Gelmeyecektiniz bacım benim. Öldürdüm onları.
Ben bu da insanları dövüş sanıyordum.
Büyücü Barley öldü.
Ben bu da insanları öldürüyor sanıyordum.
Alsana elmasları.
İyi görmedim.
Gelirlerse özel gücümü kullanırım.
Bu da gücüm kullan o sana can.
Sağ ol. Benim ekranım karardı biraz.
Gota gota.
Ya ben niye ölüyorum? Büyücü Barley güzel ama canı çabuk bitiyor ya. İki atış yaptı öldürdü adamları.
Ben her şeyi yanlış anlamışım.
Ne?
Poco'nun özel gücü insanları öldürdüğünü sanıyordum ben.
Hayır,
<laughs>
Oha be.
Poco'nun özel gücü can dolduruyor arkadaşlarımıza.
Yanlış anlamak var, yanlış anlamak var. Bu ne biçim?
Düşmanlara da can veriyor mu?
Muhammed. Muhammed.
Vermiyor. İyi Poco.
Efendim.
Gelme gelme gelme. Git bili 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 bili.
Git bili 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 bili.
Al sana.
Muhammed Esma.
Al sana can.
Sağ ol. Esma kaçmaktan başka hiçbir şey yapmadım. Kaçtım sadece.
Beyza.
Çünkü sen noobsun.
Beyza. Beyza ne yaptın?
Hii, benim bir sürü elmasım vardı. Beyza.
Ölmeyi bilmiyorum.
Arkadaşımı son anda kurtardı. Bir sürü elmasım vardı var ya, öldüm. Var mı bana yambakonadam?
İnternet gitti.
Vurma bana
İnternet kasıyor.
İnternet kasıyor
yambakonadam.
Arkadaşlar bende de internet kasıyor.
internet.
Ve mavi takım kazanmalıydı.
Hay al sana.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Elmaslarım elmaslarım elmaslarım.
Kazandık, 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 kazandık,
Vur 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 vur.
Ben de öldüm Muhammed, ben de öldüm.
kazandık. Niye öldün?
Salak takım arkadaşımız almıyor.
Kazanıyorduk.
Tamam.
Tamam ben öldürdüm onu.
Özel güç gelince kullanmak istiyor canı insanın.
Evet. Gelirlerse mahvederim.
8'e 11.
Sokaktan ne biçim
Alsana alsana
Gelirlerse
sesleri geliyor.
alsana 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 alsana.
mahvederim, mahvederim sizi mahvederim.
Kazanıyoruz, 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 kazanıyoruz. Az kaldı.
Bir maç bitti ve mavi takım.
Ve kazandık.
Evet.
Ben yıldız oyuncu olamam çünkü gittim.
Benim yıl çünkü yıldız oyuncu.
Ben gittim, çatal verdim mi? Aha Barley 10. seviye oldu.
Lolye lolye.
Niye lol yiyorum? Ben lol yemek istemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ve devam edelim.
Sohbete gir, sohbete gir. Bak senin 8 dakika.
Ne?
Ha, senin sohbet sesin kapalı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Bekle, yeni bir şey geldi.
Ne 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 ne. Lo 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 lo. Bunu beklemek 5 saat. O yüzden durduracağım.
El Primo. Atomik El Primo. Atomik, atomik.
Ama o biz.
Haydut Colt.
Haydut koltuğu biz almıştık.
Hazırım.
Allah, ben durdurmayı unutmuşum.
Ne dedin ki?
Ben dedim ki durduracağım dedim, durdurmayı <laughs> unutmuşum.
Evet arkadaşlar biz bir maçta oynayıp gelmiyoruz.
Durdurma işe yaramadı.
<laughs>
Yoksa durdurukmuş ya.
Durdurup değil.
Ya değilse. Benim kafam çorbaya döndü.
Durduramadın Muhammed, ben gördüm.
Allah belanı.
Muhammed bana niye can vermiyorsun?
Çünkü canı ultim şimdi geldi.
Barley 2 saniye oynuyorum ölüyor.
Ve
Muhammed Poco ben olacağım. Bana ne? Barley 2 saniye oynuyor ölüyor.
ben Süper ID işte Supercell ID'yi açacağım. Oradan ben Barley'i alsam daha iyi ya. Oradan ben Barley'i alacağım. Çünkü ben Barley'de daha iyi.
Ya ben öldürdüm adamı. Bütün elmasları siz aldınız ya.
Nasıl ya?
Adam bu açıldı.
Adamdan düşen elmasları kastediyorum ben sadece.
Ay ay ama
Onlar demedim.
Hayır benim de elmaslarım düştü. 4 tane vardı.
adamımız çok noob. Adamımız çok noob.
Muhammed sen Poco falan olma. Muhammed öldürsen adamın canını.
Onlar da bize onu kazanıyorlar.
Ben onları öldürüyorum ama kendim de ölüyorum.
Hayır hayır, elmaslarımı al. Elmaslarım.
Öldün mü? Salak, hepsi bir tane adamda. Muhammed öldür.
Kazanıyorlar, kazanıyorlar.
Öldür. Hepsi Shelly'de. Hepsi Shelly'de. Geliyorum. Özel gücümü kullanacağım canım benim. Shelly nerede?
Şurada gidemiyorum. 3, 2, 1.
Yanlış adam attım. Shelly'ye atmam lazımdı.
Oradaydı Şil. Ben onun yanına gidiyordum. Oraya gidiyormuşum.
Kaybettik.
Shelly yıldız oyuncu yapmam lazım.
Ben Poco olmayacağım. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ben de Poco olacağım.
Ben El Primo olacağım.
Sen Poco olmayı bilmiyorsun.
El Primo'm yokmuş bak, o zaman da Rose olurum.
Ben Poco'yum. Yeah, hazırım.
Rosa
Bakın arkadaşlar şimdi kazanacağız.
Sen Poco oynayamıyorsun.
Şimdi kazanacağız çünkü şimdi ben Poco'yum ya, Poco iyi.
Ben Poco oynayabilirim.
Aynen, bana can vereceksin. Sen hiç bana can vermiyorsun ki.
Gelme.
Veriyorum. Yalan söyleme, sen görmüyorsun.
Bu nedir?
Ve 2 tane Rose.
Brahma.
Ama sen bunu istemedin.
Kendine can verin.
Biliyorum arkadaşıma da tuttum. Hayır onun özel gücü vardı. Özel gücü. Elmas al, elmas al, elmas al, elmas al.
Onlarda da roz var sanmıştım. Sonunda var ya bizim rozmuş.
Ölecek bir tane Rose'umuz öldü.
Tam da geri doğuyor.
Ama gibi yanımıza gelme. Ben onları oyalayacağım, tamam mı?
Hiç ölmedim ha, biliyor musun? Kesin yıldız oyuncu benim.
Ben de hiç ölmedim. Ve ben elmasları kaptım ve herkesi öldürdüm.
Size can verdim arkadaşlarım.
Çok sağ ol.
Şimdi elmas söyleseydim mi?
Öldüm, öldüm, öldüm.
Hayır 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 hayır.
İçimde bir sürü elmas vardı.
12 tane var.
9'a 3, 9'a 3 sorun yok.
Tamam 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 tamam. Dur.
Bir kişi.
Al elmaslarını.
Elmaslarını ben öldürdüm onu. Alın elmaslarını.
Evet. 2 tane de fazlalık geldi.
Alın size can. Alın size can. Hayır hayır hayır. Bir tane salak bir ayı beni öldürüyor. Öl. Tamam. Sağ ol. 10 tane elmas bende var. 10, ben yıldız oyuncu benim. Kesin benim.
16. Kesin benim.
Ne?
Yıldız oyuncu hey kırmami.
Bu 10 tane elmas da bendeydi. Ve çok iyi savaştım.
Hilekarın önünde gideniyim.
Al Pokom 9.
Peki nerede görünüyor yıldız oyuncu?
seviye. Altta yazıyor.
Altımızda yazımızda.
İsmimizin üstünde yazıyor.
İşte bu. TV bu.
Ya dur, görevim var.
Kaç kupan var?
Bir dakika.
Eyvah. Kaç kupan var?
Oley.
Kaç kupan var?
Savaşçı Rose al sana.
Kaç kupam var? 305. Diğer hesapta da hemen hemen 1000. 1000 olmama çok az.
Hazırım.
401, 401 tane kupan var. Muhammed.
Ya da arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Osman daha çokmuş. <laughs>
Bir sonraki videomda hoşça kalın, bay bay. Bu arada arkadaşlar abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok beğenirim ve yorum atarsanız da size kalp atarım. Tamam arkadaşlar ve bay bay.